Merhaba arkadaşlar. Umarım çok iyisiniz. Bugünkü konu dersimiz biraz uzun, o yüzden odaklanmak istiyorum. Başlayalım. Sayılar, sayılar. 0, 0, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 10. Şimdi arkadaşlar beraberiz. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi arkadaşlar 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90, 100, 100. Evet, 1000, 1000. Evet arkadaşlar, şimdi çok önemli bir noktamız geldik. 11 numaradan 99 numaraya önce büyük sayıyı sonra küçük sayıyı yazıyoruz. Bilmem anlatabildim mi? Mesela 11, 12, 13, 14, Ya da 21, 22, 36, 77, 44, 44. Evet arkadaşlar. Şimdi ikinci bir noktamız var. O da yüzlerce numara. Şimdi küçük bir açıklama yapacağım. Yüzlerce temsil eden sayı önce yazılır. Sonra yüz kelimesini gelir. Yani ardından yüz kelimesini gelir. Tamam mı? Mesela 100, 200, 500, 700, 900. Şimdi başka bir noktamız var. Şöyle ki birden fazla sayıdan karmaşık sayılar yazmak ya da okumak için en büyük sayı başlıyoruz. Sonra en küçük, sonra en küçük ve böyle arkadaşlar. Mesela 114, 120, 902 ve böyle devam ediyoruz. Şimdi öyle bir not var. Bazen yazmaya ve telaffuzu kolaylaştırmak için sayılar birlikte yazılır. Mesela 999, 999. Evet. Birlerin sayısı yazmak için yüzlerin sayısı aynı kural kullanıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Mesela 1000, 2000, 4000, 8000. Eğer sayısını sormak istersek sadece kaç kelimesini kullanıyoruz. Mesela kaç sandviç istiyorum? Ve bittik. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlemek için. Görüşürüz.